Hayır hayır, sen çita mı al diyorsun?
Sen bilirsin. Ben bunu satacağım mı?
Sen o sana hangisi? Ne oluyor lan? Lan iyi ki seninki patlamadı ha. Bak çita benim istediğim araba.
Tamam onu al o zaman.
Ne oldu lan, çocuk beni bir yumrukla yere düşürdü. Kalktım ayağa aslan, gel. Gel şimdi dövüş benimle gel. Oy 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 oy. Abi işte araba bu ya. Farkındaysan bunda şöyle bir sistem var kardeşim, ayna yok arabada. Çünkü senin götüne soktum bu aynaları.
Ne o?
<laughs> O ne lan? Emre.
He.
Bana borç verir misin?
Ne kadar?
Ya işte arabayı fullleyecek kadar. Emre sen bana bir elli k daha kat, kap gelsene. İkinciye dört bin istiyor. Üçüncüye sekiz bin istedi. Dördüncüye on iki bin istedi. Beşinciye on dört bin istedi. Komple yaptırdım.
Aracı tırlat de bakayım.
Kanka bu da kırk dört bin.
Anasının amı.
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda.
Bak büyük ihtimalle kanka. Aa şurasıymış lan. Ananı sikeyim.
Ya Emre şaka yapıyorsun.
Geri zekalı herifler.
Oğlum bu nasıl ev lan?
Nerede lan?
Ahır amına koyayım bura.
En az bir, iki, üç M isterler oraya.
Senin bir buçuk m oraya. Ah diğeri de buraya Emre. <laughs> Güzel mi?
Ya siktir git bin altı yüz seksen.
<laughs> Burası nerede gösteriyor? Burası da Verona Beach'te gösteriyor.
Gideriz kanka.
Aa burası tam sahil.
Tamam işte o abi.
Dur bakalım.
Git bakayım. Yok be kanka burası da olmaz.
Direkt bastım, Allah'a emanet.
Git kanka şu tren yolundan gir direkt.
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça.
O siktir lan, polis kovalıyor, arkaya bak.
O ne oğlum? Abi biz bir şey yapmadık. Vallahi bir şey yapmadık. <laughs> Abi oğlum silah da var lan.
Oğlum bizi mi kovalıyorlar, ben onu anlamadım.
Ooo. Diğer, diğer yiyecek şeyle. Dursana kanka. Dursana yukarı çıksana.
Para mı vereceksin? Oğlum biz de böyle yaptık lan. Kur'an çarpsın en kralını yaptık. Dur ama dur. I D Melody. dört level.
Ver, para ver.
Al sen bu üç bini, bugün eve erken git. Niye bu?
Ve sen teşekkür ederim.
Amına koyayım kıza bak, para veriyoruz. Bir ton azar yedik.
Allah Allah.
Sen bu
Emre buradaki evlere hastayım. Abi şurası var ya, şuralar. Ya abi buralar efsanevi ya.
Baksana adam geçme.
Satılık mı lan bura?
Adonso Patersen'miş.
Evet, çok doğru söylüyorsun.
sekiz M dedi.
sekiz M mi? Abi ben bu barda nasıl öldüm? Bana bunu biri açıklayabilir mi ya? Oyunda yokken nasıl ölebiliyorum abi? Dayı ben arabamı buraya koydum. Bu araba nerede yani? Hay. Evet buna mecburum ama taksi çağıracağım. Yapacak bir şeyim yok. Geldi. Yine bir kara gümrük aracı geldi. Teşekkürler genç. Sıkı kal. Şehrin nabzını yoklamaya devam edeceğim ben. Şimdi Grotti'ye yakın bir yerdeyken ben bir tır bakmak istiyorum. Ya bir ticarete atılma hevesi geldi bir anda. altmış bin mi lan gerçekten Road Train? Eğer öyleyse hakikaten alınır yani. Bak ev te şurada gösteriyor.
Bas oğlum sultan bas lan, senden hızlısı mezarda lan amı. Evet, bu dayının evi aslında gerçekten güzelmiş. beş yüz bin dolar. Teşekkürler. İyi akşamlar. Galiba tır işine gireceğim arkadaşlar. Bu iş böyle olmayacak yani.
Ya adam bulamadık yani.
Abla merhabalar. Yani aracın bozulduysa her türlü yardım, destek ekibi buradadır. Slash bagaj, bagajda gördüğün gibi silah var bir tane. Her türlü amanet, carçurt saklanır. Bilgin olsun. YouTube'dan para yatmış. Çek. Abla A F K'ymışsın, dinlemiyor mu beni? Burası güvenli bölge. Dur taksiyi açalım plakayı. Belki iki üç tane müşteri düşer. Taksi talep hop aldım. Oğlum taksi talep ettin, taksi. Taksi. Bir dakika memurum, şu aradan ben geçersem çok memnun ayan olacağım. Tamam, bu sefer bu abi başka bir yerde. Hollywood çevresinde olmadığı için dolandırıcı da olma ihtimali yüzde sıfır virgül sıfır. Dillimore Şerif Departmanı. Oğlum orası neresi ya? Abi senin için bak nitroya da bastım. Çok şanslısın. Kolay kolay nitro basmam. Size özel.
Allah Allah.
Onunuz marabalar. Beyler burada sağlam zenci savaşı var. Ben arabayı şuraya çekeyim. Maskeyi çıkartalım. Biraz güven saçmamız gerekiyor galiba. Allah belanı versin, tamam mı? dört yıl önce C I T iki ile senin videolarını gördüm. Ondan sonra neye başladım? Senin yüzünden neye başladım? Şimdi bırakamıyorum. Her şeyin sebebi sensin.
Asla kaçmadan geri.
Buyurun Barbara Hanım, hoş geldiniz. Biraz sakin sürelim. Aracı non R P sürüyorsunuz. Evet, biraz aracı eşek gibi kullandığım için staff tarafından uyarıldım. O yüzden sinyal vere vere normal insan evladı gibi süreceğim. Evet, benim yeni makineyi de artık garajdan çıkarmanın sırası geldi diyeceğim de garaj değil ahıra soktum arabayı ama. Evet, uzunca düşündüm. Gerçek anlamda uzunca düşündüm ve tır şoförlüğü yapmaya karar verdim. Bir kere mahsus. Bakalım kaç para verecek, çok merak ediyorum. on level olmak gerekiyormuş. Ben on üç level'ım. Level C beş yok baklava. Oo, polis abi ne yapıyorsun ya? Çok hızlı sürüyorsunuz arabaları. Yeter ya. Yeter. Evet, ham madde yüklü bir şey aldım. Ama bunda level kasmam. Level C altı yüz kırk dört dolara değer mi? Bilemedim. Richmond dediği yer burası. Ya abi senin buraya var ya, çok pahalı abi, çok paradır yani. Pigpen'de bizimle birlikte çalışacak ekip arkadaşları arıyoruz. Detaylı bilgi için arayın. Arayalım bakalım. Birader şu telefonu açsana. Telefonun telefon neden açılmıyor? Ben seni arıyorum. O telefon açılacak.
Şu telefonu kapatır mısın?
Çağrı bağlandı. Alo, merhabalar. İş ilanı için aradım. Doğru mudur? Oğlum hemen buradaymışım ya. Hemen de geldim amına koyayım. Ha bak burası. Kerhanede mi çalışacağız?
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Çok lüks arabayla geldim. İnanmamaları açısından şu zencilerimin olduğu yere çekeyim şu arabayı şuraya. Görüyor musunuz beyler? Bakın kalabalığı görüyorsunuz değil mi? Abi işte bakın hayat sokakta. Bakın popüler çocuklar.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil.
Karnına dostça vurur ve mekandan ayrılır. Zencim neler oldu burada? Abi burası ne? Her gün olan şeyler. Takma kafana birader.
Oğlum bu yağmur ne böyle ya? Arabayı çok kaydırıyor ya. Oo kardeşim.
Ya senin... Aa arabam. Dacia.
E, tazesinden D M yedim şu anda.
Neyse bizi...
Abi şöyle ormana <laughs> gelince benim var ya bütün şeyler şiraze kayıyor.
Gürkan beni mi soyacaksın?
Ama çok uzakta, sıkıntı olur mu? Bunlar kim lan?
Dur bakayım araba çalışıyor mu? Polis arabası mı bu?
Bilmiyorum ki. Bir baksana hap hap. Çalarsak belki parçalattırırız.
Pat, patlıyormuş değil mi? Araç hırsızlığı yapabilmek için en az on seviye olmalısınız. Ben hala olamamış mıyım lan?
Aa dur lan ben yapabiliyorum. Bekle dur dur bekle ben on seviyeyim bekle.
Kanka bozuk ama araba.
Bir şey olmaz lan. Yeterli yetkiniz yok diyor.
Lose contact.
Benim olayları sikleme seviyem.
<laughs>
Kanka bu ev çok uzak ya. Dayı bak ters yöne niye geçiyorsun abi?
Lan! <laughs>
Oğlum niye?
Kardeşim böyle bir ev İstanbul'da beş trilyon.
Doğru dedin. Oğlum aşağısı ananı.
La bu tabancanın uzi kopmi?
La <laughs> adam aşağı ot dikmiş ya. Hayır yani evini satıyorsun.
La.
İnsan şu tabancayı falan yani koyar değil mi? Göstermez şunları falan. Buraya alalım mı, ne diyorsun?
Lan oğlum ben...
Furkan şu güvenlik kamerasını takabilir miyiz? Sen de gelebilir misin?
Ha? Oha!
Nereye çekiyor bu?
<laughs>
Bana burada en yakın A T M'yi bulman lazım Furkan. Dur. En yakın A T M beş kilometre.
A T M, A T M.
<laughs> Oğlum bu ev neredeydi lan, ben unuttum.
Benim yarim inci takar gerdana oy gerdana.
Bende server gitti.
Satmana gerek yok yani.
Arabanın yanına getirebiliyorsun kanka.
Bunlar ne?
Bak bu çok güzel özellik olmuş.
Nasıl yapıyoruz?
Gel bakayım evine gel. Slash lamba.
Oğlum ev niye karanlık ha?
Bende bir tane daha araba var da kanka.
Ha, zengin. Abi çok eğlenceliydi ya.
Tamam bunu da buraya çektim. O eğleneceğimiz günler de yakında kardeşim. Bu da burada.
İnşallah.
İnsanlara son sözünü söyle.
Kendinize iyi bakın.